Ticket me. One day I'ma kill that bitch.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Samet. Evet arkadaşlar, bugün tabii ki de Süper Market Together ikinci bölümü oynuyoruz. Evet arkadaşlar, isterseniz çok bekletmeden başlayalım. Şuradan hemen continue tıkladık. Evet. Evet, geldi. Ekranımız şöyle geldik. Şuradan ne sipariş edebiliriz? Pasta panne. Honey alalım. Aziz Allah Celle Celaluhu. Water alalım. Water almayalım ya. Sugar alalım. Buy. Orası da açıldı. Biz almamış mıyız? Almamışız. Evet. Saçma. Saçmalık. Water'ı salt da alalım. Buy. iki bin iki yüz seksen. Bir bu, bir bu, bir bu, bir bu, bir bu. yedi yüz beş. Harca. O kadar şey geldi ki. Bunları nasıl yerleştireceğiz hiçbir fikrim yok. Şimdi şuradan. Burada var zaten. Aa, stokta varmış. Vay be. Şimdi şöyle. Şuraya değil de. Buraya bir tane gift buzluk koyacağız. Koyamıyorum. Evet. Çok şanssızız. Şöyle tamamen güzel bir yer. Bu basit. Şöyle koyalım bir tane. Evet, şimdi buralara ürünlerimizi yerleştirelim. Tabii ki de iki bin yirmi beş lira arkadaşlar. Birazdan akşam ezan, ezan okun. Birazdan namaz kılacağım.
O yüzden video yakın zamanda bitecek. Hmm. Danone. Sebzeli severim. Çok şey harcadık para ama yapacak bir şeyim yok. İyi ki de aldık. Milk. Çok güzel. Dizemiyoruz. Milk'i buraya diziyoruz. Evet. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bunları da dizelim. Bunlar fazla para ediyor. Şimdi fiyatları belirli, belirleyeceğiz. Ama daha belirlemedik. Şöyle. Ne alsak şunu da alalım. Bütün ürünleri doldurmak istiyorum. Şöyle. Şöyle bunları da koyalım. Salt. Bunlar bayağı stokta oluyor zaten. Yani sıkıntı yok. Onlar hemen bitmiyor. Suyumuzu alalım, dizelim. Su, su. Suları dizmeye bile gerek yok. Bayağı varmış evde. Pasta panne. Pasta panne kalmamış mesela. Bunları dizebiliriz. Şeker de bayağı az. Tam yetti pasta panne. Sugar. Daron. Markamız. Daron. Neden havuç logosu var benim de fikrim yok. Pancardan yapıldığı için mi acaba? Rice. Rice da kalmamış.
Şunları devam ettirelim, dizelim. Başka kalmadı. Fiyatları belirleyelim. iki yirmi beşe satıyorsak bunu rahat dörde satarız. dört yirmi beş. Koydum fiyatı. dört. Bunu da dörde satmayı planlıyorum. dörtten daha fazla satılabilir de. dört elli yapalım bunu. Bunu üç doksan beşmiş. Bayağı paraya satılır. altı yedi yaparım bunu. yediye satılır bence. Yarın okul var arkadaşlar. Evet, yedi. Koydum fiyatı. Bunu da biraz pahalıya satalım. Çünkü bunlar pahalıya hak ediyor. dörte satalım bunu da. dört on kuruş. Fazlasını da kâr edelim. bir seksen üçmüş. iki nokta elliye satarız bence. bir, bir. İki katı ne oluyor? iki, iki seksen beş diyelim. Tamam, iki seksen beş. Şunları sıfır doksan bir, bunu bir buçuğa satarız. Oo, bunu da fazlaya satalım. iki nokta beşmiş bu. dört, o zaman dört yapabiliyoruz bunu. dört yapalım. Bir buçuğa satarım ben bunu. iki on, iki bire satıyoruz. iki on beş.
sıfır yetmiş yedide kalsın bu. bir otuz beşmiş. ikiye satıyoruz. iki iki. Tamam, bunların fiyatları normal. Dükkanı açalım o zaman, ne dersiniz? Allah yanlışlıkla. Şöyle bırakalım. Açıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Dükkanımızı açtığımıza göre hızlıca kasaya geçelim. iki yirmi beş, dört yirmi beş, dört beş. Bu dört beş mi? Bu yedi. Çok güzel ya. Fiyatları iyi. Bu kaşar peyniri. Cheese. Grey cheese. İyi satıyoruz bunu. Bunun da güzel. Bu da güzel kârdayız. Tamam. Müşteri geldi. Gelin efendim. Şu rafı da dolduralım ya. Right. Hızlı olalım. Kasaya geçelim. Evet. iki otuz bir veriyoruz. Hemen abicim. Ee, on, on, on. bir. Tamamdır. Hoş geldiniz. Şöyle alayım parayı. Kartla mı sekiz otuz beş. Sağ olun bizi tercih ettiğiniz için. Güzel yaşadık. on dört otuz beş. beş altmış beş vereceğiz. Ortada reklam gelmesi biraz saçma. beş elli oldu. on vereceğiz. Yanlış yaptık. Çok verdik. Hayır. Geri alamıyor muyuz acaba? Al hadi hakkını helal et al. Ama hakkımı helal etmiyorum. Zıkkım olsun. Haram zıkkım olsun. yirmi bir elli. Çek. Kredi kartı yedi yetmiş. yedi yirmi dört yanınızdayız. Halkımızın yanındayız. Uyguna satıyoruz malları. Hızlıca geliyorum. Sol stokta kalsın. Geliyorum efendim.
Oh yeah. Geldi. iki yetmiş beş. yetmiş beş. Buyurun. Kredi kartı. İyi günler. Abla nereye gidiyorsun? Buraya koymamız daha da tecrübeli oldu. Çünkü hızlıca market kasamız burada olduğu için gelebiliyorlar. Normalde oradaydı ya. yirmi sekiz sıfır üç. yirmi, yirmi oldu. üç, yirmi sekiz sıfır üç. Hemen on dört elli, yani beş elli vereceğiz. beş elli, buyurun. Matematiğim de gelişiyor öyle. on beş doksan beş. Çek. on yetmiş beş. yetmiş beş. Hemen hızlıca veriyorum. sekiz otuz beş. otuz beş. yirmi beş otuz beş. Hemen. Neredeydi? on yedi yetmiş beş. yetmiş beş. Sağ olun bizi tercih ettiğiniz için. Bayağı şey almışsın ha. otuz altmış beş. Sen bizi batırdın. Hadi yürü git. Ver parayı. on beş on beş. Evet. Benim sopam nerede? Hırkız falan geliyor. Hırsız. Hırsızlara karşı önlemimi almam lazım. Hemen. Burada butonum var. Vallahi basarım ha. Nükleer bomba atarım size. Sütü bir elliye satıyorum şaka gibi. on kırk. on on on. Al.
Siz de ne uğraşıyorsunuz ha? Sen de bayağı şey almışsın ha. Yanlış çektik. Ya yirmi iki çektik ya. yirmi yirmi çekecek yerine. Ah bende var ya. doksan yedi. Çek. Bizden nakit daha hesaplı oluyor. yirmi yedi. Nerede? Verme verme verme. Seni döveceğim. Canım istiyor. Al bak. beş doksan üç. Hmm, yirmi beş yirmi beş elli. Alın. on bir elli. sekiz elli. elli. Buyurun. Yine bekleriz. altı seksen yedi. Sen niye atarlı giderli gidiyorsun ya? Şimdi ayıp değil mi? Evet arkadaşlar. on doksan iki mi? Ya otuz dokuz. otuz dokuz sıfır sekiz. Şu amca. Hadi bakalım. on iki sıfır yedi. Devam. Birazdan hoşça kalın diyeceğim. Ürünlerimizi de bugün fazla satmadım. Gece oluyor. Şöyle. yirmi iki İlk defa. İlk defa. Gel abi gel. Abi ne yapıyorsun ya? Orada da var yani. Pirinç kalmadı mı orada? Pirinci mi bitirdiniz? Ha, yo var. Niye oradan alıyorum ki pirinci yani? Şuraya su koyabiliyor muyuz ya? Neyse.
on beş doksan iki. Sağ olun. otuz dört otuz. otuz dört, üç, dört, üç. Evet, tamamdır. on bir kırk yedi. Evet efendim. Sen gel gel. Ben seni döveceğim bak. Canım çekti. Vallahi canım çekti, bir dakika. Allah belanı vermesin seni. Al bakalım. Geber. Takla at. İyi günler, iyi günler. Öyle kasada iş yapıyormuşuz gibi yapalım. Patron bize fazla <laughs> şaka şaka. Zaten tek patron benim burada. on kırk. Hızlı al. Hızlı hızlı. Kartla. dört altmış. yirmi dokuz yetmiş beş. yirmi dokuz yetmiş beş. Evet. Hızlı hızlı. Hadi oğlum. Hiç de hızlı olmuyorlar bunlara. Oo, kaç tane aldım? otuz dört yirmi beş vallahi çıkardık. Eyvallah. bin doksan yedi yaptık hemen bakın, gördünüz mü? on altı yani üç on vereceğiz. üç on. Hadi gidelim. Ben seni döveceğim. Al bakalım. altı doksan sekiz. altı doksan sekiz. beş, on, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan sekiz. Hadi gidelim. on bir on. Hadi git. sekiz elli beş.
on elli. Güzel. Ha, gece olmuş. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz. on dört otuz beş. Kapatıyoruz. Çık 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 çık. Evet, çok güzel bir hesap yaptık. Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldin teyze. Abi ne yapıyorsun abi? Teyzenin saçlara bak ya. on iki altmış beş. Ya yetmiş verdik ama teyzeye hakkımı helal ediyorum. beş yirmi yedi. Var ya sen var ya beş yirmi yedilik yapıyor ya. Alışverişe bak. on altı elli iki. Azıcık biz de kazanalım. Esnaf da kazansın birader ya. sıfır altmış beş. Kapatıyoruz. Kapatı. Kapat. Kapan. Dükkanı kapa. Dükkanı kapa. Dükkanı kapa. Dükkanı kapa. Dükkanı. Ya niye müşteri geliyor gidin? Müşteri vermiyoruz arkadaşım. Girin gidin ya. Öf, sıkıldım ha. Hava alacağım. Dayı ne yapıyorsun dayı? Ha, bana mı atar gider yapıyor? İç içe geçiyoruz, bu ne ya? Merhabalar. Saygılar. Hızlıca hemen. Ee, yedi doksan beş yedi sıfır yedi yedi doksan beş beş. Tamamdır. on dokuz seksen. Tamam. yedi elli beş. yedi elli beş. Gayet. Dükkan full dolu. Bugün çok iş yaptık. Oo, otuz. seksen beş. Eyvallah. Bayağı para kazandırıyor bunlar bize. on sekiz elli yedi.
Çok güzel. İyi günler. Ana bitmiş ya lan. Bu bitmiş. Tek bir tane kalmış. Sipariş etmemiz lazım. Dükkan kapandı mı? Heh. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.